Veliaht Koçluğu benim uzun yıllar aile şirketleriyle yaşadığım tecrübelerimden yola çıkarak oluşturduğum teknikleri içeren sofistike bir hizmettir. Veliaht Koçluğu sadece İ K ya da iş süreçlerini belirlemek, işletme koçluğu vermek ya da bir aile anayasası yazmak ile sınırlı bir danışmanlık veya sıradan bir aile şirketleri danışmanlığı değil, çok daha ötesidir. Kurumsallaşma yolundaki bir aile şirketinin A'dan Z'ye tüm aşamalarının eksiksiz ve işlevsel olarak düzenlenmesini, bu süreç içerisinde de şirketin sonraki nesillerinin yetiştirilmesini sağlar. Veliaht Koçluğu iş ve özel hayatını dengelemeyi başarmış, işini huzur ve mutluluk içinde yönetebilen, adalet duygusu yüksek, yeni nesil güçlü liderler ve iş insanları yetiştirir. Hem aile şirketleri danışmanlığını hem de profesyonel koçluğu ve mentörlüğü içerir. Aile şirketlerinde bir sonraki nesillerin yetişmesi için en güçlü araçtır. Sadece bunlarla sınırlı olmamakla beraber şirketin içinde bulunduğu durum ve ihtiyaçları göz önünde bulundurularak şu gibi adımlardan oluşur. Şirketin ve koçluk alacak yöneticilerinin aile bireylerinin analizi, yöneticinin tüm seviyelerdeki liderlik becerilerinin geliştirilmesi, şirket departmanlarının, süreçlerinin ve İ K'nın düzenlenmesi, denetleme sistemlerinin kurulması, performans yönetim sisteminin kurulması, genel yönetim sisteminin kurulması, şirket vizyon ve misyonunun çoğulcu kararlar alınarak belirlenmesi, aile bireyleri ve ailenin prensiplerinin ortaya çıkarılması, aile ve şirket prensiplerinin yazıya dökülmesi, yani aile anayasası bir yerde, belirlenen prensiplerin sağlıklı işliyor olduğundan emin olunması, gerekli revizyonların yapılıp etkili ve fonksiyonel hale getirilmesi. Bu çalışmalar kurumsallaşma yolunda olan bir aile şirketinin adapte etmek durumunda olduğu adımlardır. Bu çalışmalarımızla süreç içerisinde ihtiyaca yönelik olarak çeşitli konulara sık sık değinilir ve üzerinde çalışılır. Bu konular satış, pazarlama markalaşma, üretim, Ar Ge, kalite yönetimi, bütçe finans, iş zekası uygulamaları, ortaklıklar, hisse devirleri, ilişki yönetimi, profesyonel ve veya aile içinde. Tüm bu çalışmalar neticesinde veliaht koçluğu almış ve bu bahsettiğim aşamaları tek tek geçmiş bireyler kendilerine, ailelerine ve çevrelerine fayda sağlayan dengeli liderler olurlar.